Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Kanala hoş geldiniz. Bu videoda HarmonyOS alacak telefon, Honor telefonlar, Huawei saatler ve Huawei tabletleri söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Ama önceden söyleyeyim bir not olarak, bu liste resmi bir liste değil. Cihazlar almayabilir belki ama şu an forumlarda falan, Çin forumlarında test olmuş ve testi devam eden cihazlar, çoğu da onaylanmış cihazlar. Bilginiz olsun. Öncelikle Huawei telefonlardan başlıyorum şu an. P40 serisi var, P30 serisi var, Mate 40 serisi var, Huawei Mate X serisi var, Mate 2 X serisi var, Huawei Mate 30 serisi var, Mate 20 serisi var, Nova 8 serisi var, Huawei Nova 7 serisi var, Huawei Nova 6 serisi var. Nova 6 serisi de ülkemizde P40 Lite gibi cihazlar. 810, 820 Kirin işlemcilere sahip olan cihazlar. Huawei Nova 5 serisi de Nova 5T gibi cihazlar. Honor cihazlara geçelim. Honor 30 serisi var, V30 serisi var, Play 4T Pro var, X10 var, 5G versiyonu. Honor 20 serisi var, Honor 9X serisi var. HarmonyOS'u kullanacak akıllı saatler muazzam olmuş çünkü eski saatlerine de veriyor. GT2 Pro var, GT2 Pro EKG versiyonu var, GT2 var, GT2e var. Bildiğiniz gibi GT2 Pro'da mesajlaşma özelliği ve 3. parti uygulama desteği var. Ama diğer modellerinde sadece görüntü olarak bir arayüz sunuyor size. GT2 Pro ile GT2 serisi aralarında çok fazla bir fark var. Aralarında çok düşük bir fiyat farkı olmasına rağmen inanılmaz özellik ve görünüm farkı sunuyor. Şimdi tabletlere geçiyoruz. Huawei MatePad serisi var. Huawei MatePad Pro serisi var. Huawei MediaPad M6 serisi var. Bir de Honor'un bir tablet serisi daha var arkadaşlar. V6 serisi. Tekrardan söylüyorum, bunların hiçbiri kesin gözüyle baktığımız şeyler değil. Ama oldukça doğru sayılıyor şu an. Şu anda zaten videoda gördüğünüz gibi Çinli bir kanaldan aldım bu videoyu. O kanalda göstereceğim. Büyük ihtimal elinde Mate Pro ya da MatePad serisi var. HarmonyOS almış. İzlediğiniz videoda şu an o. Nasıl bir değişiklik olduğunu gösteriyor.
HarmonyOS gerçekten şu an çok güzel duruyor. Yani şu an iki farklı uygulamaya artı ekranın kendisini çalıştırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Belki üç farklı uygulama bile çalışabilir. Yok, iki farklı uygulamayı çok kolay şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Ve aralarında geçiş de yapabiliyorsunuz. İnanılmaz güzel. Bir de gördüğüm kadarıyla şöyle bir şey var. Huawei'nin kendi app galerisinden indirdiğiniz şeyler mavi tikli. Bu çok güzel olmuş. Fark ettiyseniz videoda şöyle biraz geçelim. Satın almaları falan gösteriyor burada. Yani videoda bitti zaten. Şöyle kanal bu arkadaşlar. Suge Boy diye bir arkadaştan gördüm. MatePad Pro tablet. Gerçekten güzel bir cihaz. İşletim sistemi olmuş. Yani umarım bir an önce Türkiye'ye de gelir ki biz de artık yararlanırız. Neyse, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Herhangi bir video önerisi için lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.